Aşağı bir takım indi.
O iyi oyuncu olması için de M S gerekiyor abi.
Tabii canım, şimdi Avrupa'dakiler Avrupa'dakiler mesela M S'inden dolayı kazandı.
Belki de var ya bu oyunda Türklere özel bir
Sonuncu farkı zor abi.
Gidiyorsun abim.
M S yapsalar mesela.
Sen M S falan oluyoruzdur orada da.
M S'imiz diyorsa çoğu insan belki hile kullanmaz.
First blood.
Bundan e, adım kadar da eminim.
Ya şimdi,
Ne alakası var ya?
şimdi şöyle bir şey var. Çok iyi oyuncular var. Onlar hile mi yani?
Lan diyor. Lan güzel oluyor ya.
The airdrop is coming.
Abi şimdi kimsenin günahını almak istemiyorum ama bunu söylemek istiyorum.
Helikopter geldi bak yükseltmeye.
Gerçi bir ara söylemiştim sanki. Bizim Abbas abi vardı ya.
He.
The revived flight will arrive in one
Helikoptere sık sık.
Biz de onunla,
Airdrop has been delivered.
Engaging the in.
Allah Allah niye gitmiyor ya mermiler?
biz de onunla oynadığımız zaman bana şey demişti. Ee, o sırada S T'lerde damat vardı ya. Yunus abi.
He. Evet.
O karşımıza çıkmıştı. Üçümüzü de aldı Abbas abiyle birlikte.
He.
Hepimizi aldı. Neyse baktım şey diyor bu hile değilse diyor ben de ne olayım falan filan demişti. Yani orada ben zaten biraz şüphelendim ne yalan söyleyeyim onu derken.
He.
Ben dedim yok dedim ben hiç fark etmedim hile olduğunu dedim. Allah biraz daha vursam. Biraz daha vursam öldü ha. Sonra dedi yok dedi e, direkt benim üstüme koştu falan filan dedi.
Our vehicle is about to explode.
Ta nereden nereye geldi dedi yanıma. Görkem beni aldı. Ha sen şuna bakmışsın.
Hakan abi yankı da atıyor. Bir ve iki.
Enemy down.
Tamam mermi gitti.
Vurdum.
Tam nerede?
Eyvallah Cemal, görüşürüz kardeşim. Yerini de siz vurun.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Hayırlı geceler kardeşim.
Allah için ben bu motoru buraya nasıl soktum?
Trap deployed.
Hı hı.
<coughs> Ama o da gitti oğlum. Deprem oldu diyor orada.
The revived flight will arrive in one minute.
Ne diyorum ben?
Ev mi gitti?
Öyle diyor.
Valla ben de anlamadım.
Deprem falan mı yine acaba? Ramin Azerbaycan'lıydı değil mi?
Evet, Azerbaycan'da deprem oldu ya.
Aynen.
Al drop'u, hadi çıkalım.
Abi inşallah o düşündüğüm şey değildir.
İnşa İnşallah o değildir ya.
Öyle ümit ediyorum.
İnşallah kötü bir şey değildir.
Fark ettiysen oyundan düşüp duruyordu.
Abi gitti diyor. Ne oğlum, depremde yıkıldı mı? Aman o inşallah o değildir ya.
Chip terminal is almost ready.
İnşallah. Kime kutlu çocuğu. Bir saniye şu sarılarım elden alayım. Teşekkür.
Çabuk bin. Bin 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 bin.
The safe zone is collapsing.
Bende güdümlü var.
Burada bot mu acaba? Bota benziyor.
Abi gitti bildiğin gözümün önünde. Oo, yıkıldı yani.
Böyle bir şey var ya.
Ciddi misin? Abi.
Çok kötüyüm yazdı. Çok geçmiş olsun Ramin. İnşallah bir şey yoktur. Sizde.
Olsun ya benim.
Adem hoş geldin.
Vallahi geçmiş olsun diyeceğim de inşallah dediğin gibi Hakan abi aileden birine zarar gelmesin de olan malı olsun.
No, no, no name de millet sokaklarda yazdı. Aynen. Çok geçmiş olsun arkadaşlar. Oho. İnşallah Türkiye'deki gibi değildir.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one
Silah alacak olan var mı?
Ben şu an chat'e bakmak
Ev, Adem ev yıkıldı yazıyor, görmüyor musun?
yok abi abi.
Aha, adam atladı. Adam var altta.
Hiç e, yaşlıyım ha. Aklını alayım diye.
Trap deployed. Your teammate has been killed. Get the dog tag.
<laughs>
Help them return.
Aklını aldım.
Oha!
Nereden vurdu?
Bu nasıl bu?
Be careful. A poltergeist is active.
Oha! Bir tane pompalıyla vurdum bir tane.
Ya ben de vurdum ona.
Abi bu böyle bir vuruş yok yemin ederim.
Tamam. Kaldır kaldır şeyi Yunus.
Abi çabuk künyeye bas. Çabuk künyeye bas. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk kaybeden çabuk. Yetişmedi.
Ay yetişmedi.
<laughs>
Dog tags have been scanned
Abi görmen lazım
Ee,
successfully.
üçte altı sıfır
Hakan abi.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
olmalı. altı sıfır mı? Çok geçmiş olsun arkadaşlar.
Neyse boşver oyunu ya. Boşver.
Ömer hoş geldin kardeşim. Aynen, hile mobile de çok artık. Mobilde de çok artık. Mobilde de.
Abi inşallah ailesinde bir sorun yok.
Ailenizde bir şey yok değil mi Ramin? Canınıza bir şey olmasın da.
Holographic decoys released.
Dün Bakü'de mi oldu? Yani deprem.
Geldi adamlar.
Sorun galiba e, Bakü'deydi.
Get out of this. The revived flight will arrive. Five. Your teammate has been killed. Get
Hakikaten merdiven vardı ya. Hakikaten merdiven vardı.
Get the dog tag. Holographic decoys released.
Allah'a şükür bir şey yokmuş.
Abi otuz saniye var.
Bir dakika.
Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Tamam Ramin, görüşürüz. Çok geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun Rami tekrardan. Görüşmek üzere.
Your teammate is on the revived flight.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming. The safe zone is collapsing.
Geliyor. Eko'ya atlıyorum ben.
Airdrop has been delivered.
Oha la.
The last revive.
Enemy down.
Kim lan?
Adamın koşuştuğuna bak abi, Allah çarpsın kafayı yersin.
Bir kişi kaldı bunlardan ha Yunus.
Abi burada.
Down to the last five teams.
Alttan geliyor geliyor bak geldi.
İki kişi.
Trap deployed.
Rastgele attım.
You've been duped.
Bitti.
Koş koş gel gel gel.
Keyfinize bak. Keyfinize bak. Bitti.
Çabuk koş. Çabuk koş.
Ben kaçmam gerekiyor.
Yine kurtaracağım.
Alan yakın, alan yakın, alan yakın.
Eyvallah abi.
Sıkmayın canınızı.
Kaybedemeyim ki.
Farkında mısınız? İki ekip geldi oraya biz muhabbet ederken. Rabbim inşallah
Ya kesin kurtaramadım ya.
Rabbim inşallah hiçbirinize bir şey vermez arkadaşlar ya.
Kurtaramadım ki.
No name. Ramil.
Amin.
Oğlum sürün gel işte. Görkem sen çıksan oradan ha, sen çıktın mı?
Ya, ya. Ben can doldurup gideceğim ya.
Dönüyor zaten.
Tamam tut onu bir tur şey Yunus.
Can
Sonra
Ben de loot uğruna öleceğim gibi.
alana girer gibi.
dur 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 dur. Dur. Ya oğlum tutamadım.
Your teammate has been killed.
Ulan arkadaş bir adamı tutamadınız ya.
Pencereden atladım, canaz diye atlamadı vallahi pencereden.
<laughs> İki tabancayla oynayacağım.
Airdrop
İki tabanca gameplay.
Two
Aha gördüm yukarıda.
Adamlar girdi.
close to victory.
Bunları gördüm.
Chip terminal is almost ready.
Sana
Bir tane vurdum böyle dokundurdum o dönem.
Airdrop has been delivered.
Roket alayım ya. Roket alayım.
The safe zone is collapsing.
Gitme gitme böyle kal. Burada tam kenarda kal.
Adam.
Your teammate has been killed.
Ben size ne dedim arkadaş?
Adamı kolsuzluğuma vuramadım.
Ben size ne dedim ya? Beni kimse dinlemiyor herhalde ya. Çok güzel.
Aldım.